Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü bir yıllık faaliyet raporunda yapılan çalışmaları detaylı olarak açıkladı. Üst yapı yatırımlarının acil durumlar dışında kontrollü olarak yapıldığı iki bin yirmi beş yılı boyunca vatandaşların acil ihtiyaç duyduğu noktalarda gerekli düzenlemeler yapıldı. Şehir merkezi genelinde sahada yenilemeden daha çok iyileştirme stratejisiyle yürütülen çalışmalar kapsamında yıl boyunca toplam dokuz bin iki yüz metrekare kaldırım tamiratı ve yeni kaldırım inşası tamamlandı. Tüm kaldırım hatları üzerinde dört bin iki yüz metre bordür, altı yüz elli üç adet beton duba uygulaması yapıldı. Ayrıca yeni kaldırımların dayanıklı ve uzun ömürlü olması için de dokuz yüz metreküp beton dökümü gerçekleştirildi. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri özellikle vatandaş taleplerine ve aciliyet durumlarına göre yapılan değerlendirmeler kapsamında on altı buçuk kilometre yeni yol açtı. Bozuk ve sorun olan bölgelerde yirmi beş bin ton asfalt yama çalışması yaptı. Ayrıca görüntü bakımından sorun teşkil eden alanlarda yapılan çalışmayı da almış ben. bin ton bypass malzemesiyle kırk bin bin ton asfalt kırığı serilerek söz konusu alanlar iyileştirildi. iki bin yirmi beş yılı boyunca acil çözüm önerileriyle hareket eden Fen İşleri Müdürlüğü, iki bin yirmi altı yılında başlaması planlanan içme suyu altyapı yatırımı kapsamında şehir şebekesinin tamamının yenilenmesiyle birlikte yeniden asfalt uygulamalarına başlamak üzere hazırlıklarını sürdürüyor.